Evet arkadaşlar, turşumu yıkadım. Temizliyorum. Dolmalık turşu da yapacağım. Kelek aldım. Kornişon biberler içinde. Dolmayı da karıştıracağım. Bir de tatlı lahana birlikte. Bir de acı biberimiz var. Kırmızı lahanamız var. Onları şimdi yıkıyorum. Kurarken de göstereceğim. Şimdi lahanalarımı da keseceğim. Biberlerimi güzel yıkadım.
Sofraya koyayım mı? He?
Koydum. Lahanalarım kesilecek. Ondan sonra biberlerimi ayrı bir kaba. Dolma biberlerin için lahana da koyacağım. Onları da görecek. Göstereceğim. Bu biberlerimi de dolmanın içine koyacağım. Dolduracağım. Evet, turşularımı hazırladım. Ellerim yandı, çok acıymış. Biberlerimi. Biber turşusu, işte lahana, kelek var, karışık yani. Salatalık. Hani derler ya arkadaşlar, limonla mı? Ben de öyle diyeceğim şimdi. Limon mu sirke mi? Sirkeyle. Gerçekten sirkeli turşu harika olur. Limonlu güzel olmaz diyebilirim. Çünkü ben bu turşumu yıllardan beri yaparım. Ve bir de dolma biberi koydum. Bir kavanoz şişede dolmayla karışık koydum. Harika oldu. Süper oldu. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı beklerim. Teşekkürler. Hoşça kalın.